Ülkenin birinde güzel mi güzel, tatlı mı tatlı bir prenses yaşarmış. Prensesin güzelliği herkesin dilinde nam salmış. Bu prenses güzel olduğu kadar da son derece iyi kalpliymiş. Çevresine sürekli yardım eder, yakın civarda yaşayan insanlar ile iyi ilişkiler kurarmış. Günlerden bir gün insanlara kötülük yapmak için diyar diyar dolaşan bir büyücü varmış. İyi kalpli prensesin güzelliğinin namını daha yirmi köy önceden duymuş ve ona karşı nefret beslemiş. Son derece kıskanç olan büyücü prensese nasıl zarar vereceğini düşünmüş. Önce zenginliğini yok etmek için bir büyü düşünmüş ama ikna olmamış. Daha sonra insanlar arasında prenses hakkında hiç olmadık şeyleri söylemeyi, bunu insanlar arasında yaymayı düşünmüş ama insanların ona inanmayacağını fark etmiş. Düşünüp taşındıktan sonra iyi kalpli prensesin yirmi köy öteden duyulan namının sebebi güzelliği olduğundan büyücü, prensesin güzelliğine zarar verme konusunda karar almış. Büyücü, prensesin daima insanlara yardımcı olduğunu bildiğinden fakir bir köylü kılığına girmiş. Prensesi bir patika yol üzerinde beklemeye koyulmuş. Prenses, doğa içinde gezinmeyi çok severmiş ve sürekli ormanlara gider ağaçlara, kuşlara şarkılar söylermiş. Evine dönmek üzere yola koyulan prenses, köylü kılığında dolaşan büyücüyle karşılaşmış. Büyücü yalandan ağlar gibi yapmış. Bunu gören prenses, "Merhaba, seni üzen şey de nedir? Sana nasıl yardımcı olabilirim?" diye sormuş. Büyücü, buna, "Çok açım. Benim ve çocuklarımın boğazından tek lokma geçmedi, onlara yiyecek bir şeyler alamıyorum," diye cevap vermiş. Bunu duyan prenses, büyücüye yardımcı olmak için ona biraz para vermiş. Yaptığı iyiliğin ferahlığını üzerinde hisseden prenses şarkılar, türküler eşliğinde evine varmış. Hemen şöminesine birkaç odun parçası atıp ısınmaya başlamış. Güzel prensesin her ne kadar iyilik dolu, cana yakın sıcak bir kalbi olsa da yaşadığı yer soğuk, sürekli kar yağan bir ülkeymiş.
Aynı akşam prensesin kapısı çalınmış. Prenses kapıyı açtığında bugün yardım ettiği fakir köylü kılığındaki büyücüyü görmüş. Prenses, büyücüyü evine buyur etmiş, büyücü işlerini hemen yoluna koymak istediği için reddetmiş ve kendisinin ona verdiği para sayesinde aldıkları ile bir tabak yemek de prensese ikram etmek istemiş. Prenses, bu durum karşısında bu ikramı geri çevirmemiş. İçeri geldiğinde leziz mi leziz bir yemek ile karşılaşan prenses, bu yemeği yemiş. Ancak saatler içerisinde prensesin yüzünde lekeler çıkmaya başlamış. Hızla çıkan lekeler, prensesin nam salmış güzelliğini adeta gizlemiş. Bu durum sonrasında ağlayarak Bilge Prens'e gitmiş. Bilge Prens, köylünün verdiği tabaktaki yemeği yedikten sonra prensesin bu duruma geldiğini öğrenince bir şeylerden şüphelenmiş ve başlamış bilgi kitabını karıştırmaya. Bilge Prens'in tahmin ettiği olmuş ve prensesin yüzünde leke çıkmasına neden olan şey bin bir çeşit zehir zemberek ot ve bitkinin karışımıyla hazırlanmış bir büyü imiş. Prens, bu büyüyü kaldırmak için sıcak bir iklimde yetişen ölü ağaçların tohumunda çiçek açan değerli meyveyi prensesin tek lokmada yemesi gerekiyormuş. Prens ve prenses uzak ve sıcak iklimli diyarlarda aramış ve uzun uğraşlar sonucunda ölü ağacın düşürdüğü tohumları bulmuşlar. Ülkelerine geri dönen prens ve prenses, acele bir şekilde tohumu toprağa dikmişler ama gözden kaçırdıkları bir şey var imiş. Yaşadığı ülkede güneş ya çok nadir açarmış ya da hiç açmazmış, genelde ülke karlar ile kaplıymış. Yine de bir umut güneşin açmasını bekleyen prens ve prenses uzun zaman güneşin açmadığını anlamışlar ve umutsuzluğa kapılmışlar. Sonrasında her şeyden ümidini kesen, nam salmış güzelliğinin çok uzağında olan prenses gözlerinden iki damla yaş aramış ve her şeyi kabullenmiş. O an olması hiç olmayacak bir şey olmuş ve güneş bulutların arkasından gözükmüş. Artık büyülenmiş prenses büyünün etkisinden çıkmış. Kendilerine gülümseyen güneş eşliğinde, ölü ağacın güneş ile temasa geçip yeniden dirilip değerli meyveyi vermesini beklemişler. Günler sonunda değerli meyve dalında yetişmiş ve iyi kalpli prenses bu meyveyi tek lokmada yemiş. Değerli meyve etkisini hemen göstermiş ve prenses o ihtişamlı güzelliğine kavuşmuş. Bu sevindirici olayı coşku ile karşılayan prens ve prenses birbirlerine sarılmışlar ve giderken güneşe doğru dönüp, "Teşekkürler, güneş," demişler.